Su damlası gibi. Bulan buluyor.
37 ne? 37 ne demek? Sensin 37. Bak söyleyemiyorum. Oturmuyor ağzıma çünkü. 37 sensin.
Hah oğlum nerede kaldınız siz ya Allah?
Anca ikna ettim diyelim.
Ha.
Daha demeyelim.
Safiye abla burada.
Aa.
Ha. Evet, teyzemin kızı.
Aa.
Kim gelmiş? Ah canım benim. İkinci oğlum.
Şu satılamayan arsa meselesi diyeyim, sen anla mevzuyu.
Ay, ne yapacağız ya? Konusu falan açılırsa.
Kesin açılacak, çok dikkatli olmamız lazım. Yavaş gel.
Ya ilahi Safiye abla. Yani biri duysa güler. Şu haline bak, bir insan hiç mi değişmez?
Hep böyle güzel iltifatlar eder. Ah canım benim.
Ya Safiye abla gerçekten seni gördüğüme çok sevindim. Bir de restoran için...
Ya Safiye abla da çok sevinmiştir ya. Safiye abla niye söylemiyorsun? Telefonda anlatıyordun o kadar. Sevinçten dili tutuldu kadının. Konuş.
Sevinmem mi hayatım, sevinmem mi?
Gerçekten yani restoran için yaptıklarını hiç unutmayacağım.
Ay ne yaptım ki ben?
Ya işte kiminin parası kiminin duası derler ya Safiye abla, onu diyorsun yani. Yani vallahi bak Sinan'ın da aklına geldi ama bir ben şöyle doya doya teşekkür edemedim. Çok sağ ol.
Ay ne yaptım ki yavrum? Yani elimde olsa aslında ben sizin için.
Sinan tanıştırmayacak galiba. Merhaba. Sinan'ın ve Bülent'in arkadaşıyım. Sinan'ın biraz daha arkadaşıyım.
Kız arkadaşım Safiye abla.
Çok memnun oldum Pelin'cim. Adın gibi sen de çok güzelsin. Bahtın da güzel olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Aa, nezaketten değil canım. Bülent beni çok iyi bilir. Ben asla yalan söylemem.
<laughs> Vallahi Safiye abla bugün modunda yani, maşallah var.
Ay durun ya, sizin için ben ev limonatası yaptım. Hadi gelin içeri de içelim. Hadi. Siz de gelin, hadi.
Allah benim şu tipime tepeden baksın ya. Acaba annem bana hamileyken ne yememiş olabilir Peluş'um, ne yememiş olabilir?
Ay Başak çok şanslısın ya. <laughs> Ne kadar tatlı bir kadın.
Evet, bal kaymak.
Değil mi? Hadi.
Beni çağırmadı ki.
Ne yaptınız? Düzelttiniz mi arayı şimdi?
Eh yani.
Hı. Ya nazlanacağım diyorsun. Tadını çıkaracaksın yani. İyi bakalım.
Yok ya. Yok. Ya öyle nazlanma gibi değil. Yani böyle ilişkide asla taviz vermediğim bir şeyler olmalı. Yani sadece sana ait olan bir şeyler.
Bak ne güzel söyledin ya. Dürüstlük gibi mesela, değil mi?
Hı hı.
Aynen öyle abi. Ve hatta dürüstlüğü en tepeye koyacaksın. Öyle gizli saklı bir şeyler olunca bitiyor abi.
Ya şimdi ne demeye çalışıyorsun abi? Bir şey mi ima ediyorsun? Nedir?
Ne ima edeceğim abi? Açık açık söylüyorum işte. Ya bu Pelin'le aramızın son zamanlarda kötü olmasının sebebi bu saçma sapan gizli saklı evcilik oyunu. Bitiriyordu abi resmen bizi.
Ha. <laughs> Sen onu mu diyorsun oğlum? Ya açık açık söylesene ya, hayret bir şey. <laughs>
Ne gülüyorsun Bülent? Ciddi bir şey söylüyorum şurada. Pelin'le aramızda bundan sonra gizli saklı bir şey olmayacak.
Evet ama bak onu sınıflandırmak lazım. Ya şimdi bazı zamanlar durumu kurtarabilmek için böyle pembe gizlemeler yapabilirsin. Yani pembe yalanlar olabilir, gizleme. Olur bunlar, onlara çok takılma, tamam mı?
Abi beni tanımıyormuş gibi konuşma. Yalanın rengi mi olurmuş? Yalan yalandır işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.